Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün biliyorsunuz işte bizim bir futbol oyunumuz vardı. <clears throat> İzledik mi? Hı? İzleyenler yorumlara yazsın. Biz Galatasaray'ız tabii ki de. Öbür Galatasaray. Hı? Evet arkadaşlar, hemen maça gidelim.
Merak etme. Kontrolsüz ilginiz için hem kendinize
Şöyle. Başlayalım, maçımız Beşiktaş'la arkadaşlar.
Bardağımda
Saha. Koşuyordu peşinden. Ah!
Özür dilerim.
Koş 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 koş. Döndü nerede? Nerede Taha? Topu alın oğlum. Arkadaşlar böyle alan insanlara izlemiyorum ben. Ben de öyle bir YouTuber değilim.
Hı?
Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya arkadaş benim yapmadığım şeyler yapıyor. Neymiş bu ne ya? Allah. La yürü git la.
Arkadaşlar, herkes bildirmeye bastım kanalıma. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Katıl butonu varsa katıl butonundan da katılın. Arkadaşlar, hazırda benim kanalda diğer video izleyerek bekleyin geceyi. Gece saat kaçta? Geceyi bekleyin arkadaşlar. Gece korku videosu geliyor. Yine korku oyun videosu çekeceğim Granny. Zagrani'yim. Arkadaşlar önceden çekecektim, yüzüm gözükmüyordu ya önceden. Ben daha yeni buldum yüz gözüktürme şeysini, olayını. Arkadaşlar önceden yüzüm gözükmüyordu. Çekmeyi istemedim. Tepkilerim gözükmez diye, yalan olur diye. Tepkilerim gözükmez diye çekmiyorum birçok oyunu arkadaşlar. Korktuğum, korkmadığım gözükmez diye çekmemiştim. Ama artık yüzüm göstertebildiğime göre, şu yüz gösterme şeyini bulduğuma göre çekebilirim. <laughs> Arkadaşlar artık çekebilirim. Arkadaşlar tetikte bekleyin geceyi. Tetikte hemen. Hep bizim kanalda gezinin. Bildiğim yerden diye uçun direkt. Diye uçun hemen videoya. Ümidi baba men. Hoş geldin Ümit abi.
Arkadaşlar dünkü videoyu izlemediyseniz izleyin. O da çok süper bir videoydu. Korku videosu çektim yine. Şeyi çektiydim neydi? Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı çok seviyorsunuz ama çekemeyeceğim. Şey olur arkadaşlar, ben dedim ya size. Babamı Minecraft'a soktum, onun yüzünden öldüm Survivor modunuza. Size video çekecektim diye. Arkadaşlar. Şimdi ben geri şey modunu alıp arkadaşlar neydi? Böyle Survivor moddan alıp diğer modunu alıp Game moddan kendime elbise alıp aldım, tüm şeyleri geri alıp şey yaparsam siz hile bu nasıl iş diye bir şeyler diyecektiniz. Ben de arkadaşlar öyle bir dakika kaç? Ben de öyle yapmıyorum arkadaşlar ondan. Minecraft serisi bitti. Ama Game Mode şeyi mi yazın yarın.
Siz Mavina'dan ayrıldıktan sonra ben çok üzülmüştüm. Anne ve babam bir süre düşündükten sonra kendi keşif yolculuğuma çıkmama izin verdi. Ben de size katılmak istedim. Ve sizin peşinizden geldim.
Kaç mı? Ne oldu? Yani tuvalet izleyelim mi?
Lütfen izin verin sizinle geleyim.
Saklı kapıya gidiyoruz. Bu yolculuk senin için çok tehlikeli.
Anlıyorum. Ama sonsuzluk adasına kadar bize eşlik edebilirsin.
Bu kadar arasında bile artık oynayacak. Sadece şaka yapmıştım.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var burada?
Hoppa, ben çok acıktım.
Bu maç ne zaman? Bir sonraki futbol videosunda. Bir dakika şuradan eve gidelim. Yes. Hepinizi seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Brr.